Arkadaşlar hoş geldiniz. yirmi iki Şubat iki bin yirmi beş Cumartesi akşamı son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, ülkemiz gelen arkadaşlar kuzey kesimlerde kar yağışı inşallah devam ediyor. Ardından Doğu Karadeniz'de vortex inme ihtimali bulunuyor hala arkadaşlar. Ee, önümüzdeki salıya kadar soğuk ve yağışlı hava devam edebilir. Ardından e, havalar açabilir arkadaşlar. İnşallah güneş ihtimali tekrar var. E, evet, birkaç günlük şöyle güneş ihtimali var arkadaşlar. Ayın beşine kadar. Ara sıra bulutlar görünüyor ama daha çok e, güneşi inşallah görebiliriz. E, Mart ayının beşinden itibaren ise yeni bir sistem ihtimali göründü. Evet. E, bir ilk başta Balkanlardan arkadaşlar ardından güneye kadar inen bir sistem, e, Balkanlar sistemi, Balkan sistemi güneyden gelen sıcak havayla birleşince e, güneyden de bir takviye var arkadaşlar. Yani e, Suriye tarafından bir takviye görünüyor ve e, iki yağışlı sistem buluşma ihtimali inşallah var. Evet, kar ihtimali ise iç kesimlerde daha çok <clears throat> bulunuyor arkadaşlar. Bu beş Mart'ta dedik yani inşallah e, Mart'ta sistem e, gör, görürse iç kesimler için kar ihtimali daha yoğun olur e, diyorduk arkadaşlar. İnşallah iç kesimlerde bu sefer Mart'ta kar görme ihtimalleri daha yüksek gibi görünüyor. Evet, ayın beşi itibariyle arkadaşlar görüyorsunuz artık beşine kadar havalarımız inşallah daha çok güneşli olabilir. Ardından sağanak yağışlar, kar, iç kesimlere yoğun kar. İstanbul'u bile yoğun kar, kar ihtimali görülmüş arkadaşlar. Ayın beşinden itibaren böyle bir sistem ihtimali var. Evet, soğuk hava çok kuvvetli arkadaşlar. Maşallah soğuk havayı bayağı hissediyoruz. Evet, bu hafta sonu da önümüzdeki pazartesi de soğuk hava devam edebilir. E, Salıdan itibaren artık doğuya kayma ihtimali var ama Karadeniz'de yine devam edebilir arkadaşlar, görüyorsunuz. E, sadece önümüzdeki artık e, Perşembe Cuma'ya kadar soğuk havanın zayıflaması bekleniyor ama hala yavaş yavaş devam edebilir arkadaşlar. E, ancak işte önümüzdeki hafta sonu tam maalesef bir e, rahatlama olabilir. Tabii güneş açarsa yine güneşlenmeyle inşallah sıcağı hissederiz ama gece ayazları çok kuvvetli olmaya devam edebilir. E, evvelallah arkadaşlar gece ayazları devam edebilir yani. E, bu da geceleri çok soğuk demek ama gündüzler e, güneş açarsa inşallah tabii ılık havayı daha iyi hissedebiliriz ama yine soğuk olmaya galiba devam edecek. Özellikle akşam ve sabah erken saatler çok soğuk olmaya devam edebilir. Önümüzdeki hafta sonuna kadar. Ama salıdan itibaren e, güneş gören yerler arkadaşlar gündüz yine rahatlayabilir yani e, soğuk hava bakımından. Evet, aslında arkadaşlar yani zor ama dışarıdaki hayvanlar insanlar için e, aslında iyi oldu bu soğuk hava, gerçekten uzun süredir yaşamadığımız bir soğuktu. Ee, İnşallah yaz içinde bizim için iyi olacak arkadaşlar. Yaz mevsimi içinde rahatlama inşallah olabilir bu soğuk.
Evet, e, durumlar böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz Balkan sistemi. E, bu sistem tam biterken e, bu sistem yavaş yavaş böyle döne döne arkadaşlar. Evvelallah adeta döne döne ilerleyen bir sistem. Adeta böyle halka şeklinde sürekli dön- dönen bir sistem e, evvelallah arkadaşlar ve sürekli e, doğuya kayarken böyle döne döne e, evvelallah ilerliyor arkadaşlar ve Sibirya'ya, Azerbaycan'a doğru ilerlediğini görüyorsunuz. E, şöyle Asya tarafına doğru soğuk hava gidiyor arkadaşlar. Evvelallah e, bayağı bir zamanla böyle e, yani uzun süre do- dolanan bir soğuk zaman alıyor gitmesi. Ve bu soğuk Balkanlardan gelen yeni soğuğu görüyorsunuz arkadaşlar. Ayın beşinden itibaren e, yine batı bölgeler ve iç kesimlerde yoğun kar ihtimali var. E, özellikle iç bölgeler için bu sefer inşallah kar göre, görebilirler. E, bu sistem biraz soğuk kuru geçti arkadaşlar. İnşallah e, ayın beşinden sonra iç kesimlerde de kar yağışı yoğun bir şekilde bekleniyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. <clears throat> İnşallah e, ayrıntıları vermeye çalışacağız. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. E, sabah inşallah görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar dilerim. Hoşça kalın.